İmanımızın da fıtratımızın da gereği budur. İstiklal için tek başına gereğini yapan Mübariz İbrahimov gibi ayağa kalkacağız. Leletepe'de adını soran komutana adım vatan diyen Şehit Ramil gibi ayağa kalkacağız. Buğulu gözlerle Poyraz esmesini bekleyen Türkmen eli gibi, Türkmen Dağı'nda şehit düşen İbrahim gibi kalkacağız ayağa. Ezan dendiğinde ses veren Bilal-i Habeşi gibi, Peygamber Efendimiz'e kalkan olan Hazreti Hamza gibi kalkacağız ayağa. Sura sancak dikmek için öne atılan Ulubatlı Hasan gibi bayrak inmesin diye.